Podcast dinle.
Herkese merhabalar. Konuğumuz Semicenk. Semicenk son zamanlarda adından gerçekten çok sık söz ettiriyor ve hepimiz şarkılarına müptela olduk. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hemen ilk soruyu soralım. Nasıl başardın?
Müzik konusunu değil mi abi?
<laughs> Yani bu kadar kısa bir sürede bu başarıyı nasıl yakaladın?
<laughs>
Kolay oldu mu? Hepimiz böyle çok kolay zannediyoruz.
Yok.
8-9 ayı görüyoruz ama
Yok abi yok. Yani bir 10 yılı var.
bir 10 yılı var değil mi?
Aynen 10 yılı var yani.
Ne çektin bir sen bilirsin, bir Allah bilir.
Aynen öyle.
Çok çektin mi?
Çektik.
Hani insanlar diyor ya, ne çekti de bu şarkılar çıktı. Arkadaşlar 10 yıl bu şarkıları görücüye çıkarmak istemek, bu şarkıların sevilmesini, daha büyük kitlelere yayılmasını sağlamak, yarışmaya katılmak, yarışmaya katılmak için mücadele etmek. Ama insanın bir yerde şansı da dönüyor.
Tabii.
O dönüm noktan neydi?
Dönüm noktam Eva Records'la tanışmak oldu.
Profesyonel anlamda bu işi yapabilmeni sağlayan Eva Records oldu.
Tabii. Aynen.
Arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz.
Aynen öyle.
Kaç yaşındasın diye en çok sorulan, merak edilen, senin ismin yazıldığında en çok aranılan sorulardan birisi Semicenk kaç yaşında diye sorulmuş.
Aslında abi birçok yerde de söyledim. Bana da çok mesaj geliyor bununla ilgili. Bir sır haline geldi yaşım yani. <laughs> 24 yaşındayım.
24 yaşındasın.
Aynen.
Çok genç.
Evet.
Askerliği yaptın mı?
Yok daha yapmadım.
Yapacak mısın?
Yapacağım.
Ne zaman?
Vallahi müsait bir zamanda gideceğiz inşallah.
Evet. Genç yaşta inanılmaz güzel şarkılar yaptın ama bu şarkılara baktığımızda sanki böyle bir aşk acısı varmış gibi. Sanki gerçekten çok böyle çile çekmiş bir insan gibi. Ama 24 yaşa insan ne sığdırabilir ki? Bu şarkılar ne anlam ifade ediyor?
Yani abi bu şarkıların taşımış olduğu hikayeler benim hikayelerim değil aslında. Yani gözlemlediğim insanların hikayeleri. Çevremdeki hikayeler yani. Ben değilim.
Evet. Peki hemen devam ediyoruz. Şarkılarda bir melankoli havası var. Acaba normal hayatta da kendisi nasıl? Böyle melankolik bir tavrı mı var? Çok eğlenceli mi?
Yok yok. Çok eğlenceliyimdir. Hiç yani karamsar insanlardan nefret ederim abi. Hiç sevmem. Çevremde karamsar insan bulundurmam. Yani beni depresyona sokacak o tipte adamlarla hiç muhatap olmam yani. Hep pozitif, enerjik, mutlu insanlarla hiç olmaya çalışıyorum. Ben de öyle olmaya çalışıyorum yani.
Ekip öyle mi?
Ekip öyle tabii canım. Hep gırgır şamata yani.
Espriler havada uçuşuyor ekipte.
Aynen.
Evet. O Ses'e katıldın, yarı finale kadar gittin ondan sonra. O Ses'e katılmak ya da bir diyelim ki bu tür yarışmalara katılmak senin gibi çıkış yapmayı isteyen insanlar için iyi bir yer mi? İyi platformlar mı? Burada dikkat edilmesi gereken nedir? Ne tavsiye edersin?
Ya abi sonuçta şöyle, O Ses Türkiye tabii birçok kişiye faydası olabilecek bir yarışma ama bir televizyon programı formatı olduğu için hani sanat babında çok yani giden kişi tabii ki de gitsin ama çok da hani bir beklenti içine girmeden gitsin yani. Her şeyi göze alabilerek gitsin. Hani üzülmeyi, mutlu olmayı bunların hepsini göze alabilecekse gitsin katılsın yani. Çünkü her insanın manevi bünyesi bir olmuyor. Bazılarımız daha kırılgan oluyoruz. Daha çabuk bir şeylere küsüp pes edebiliyoruz. O yüzden bunu göz önünde bulundurup öyle gitmelerini tavsiye ederim yani.
Evet.
Şimdi en başa döndüğümüzde kaç yaşında şarkı söylemeye karar verdin ve bunu başarmak için bir yol haritan var mıydı?
Yani ben çok küçük yaşlarda müziğe ilgi duyuyordum. Feridun Düzağaç falan çok dinlerdim abi ben birinci sınıfa falan giderken. Ondan sonra bir gitar çalma hevesim oldu. Sonra annem bana bir gitar hediye etti. Ondan sonra başladım abi gitar çalıp şarkı söylemeye.
Şu an enstrüman olarak gitar mı çalıyorsun?
Gitar çalıyorum, piyano çalıyorum. Yani birçok enstrümanı çalıyorum.
İlk besteni kaç yaşında yaptın?
İlk bestemi kaç yaşımda yaptım? 17.
Vay, bayağı erkenmiş.
Evet. Aynen.
Peki böyle arkadaşların seninle dalga geçer miydi? Ya Cenk bırak bu işleri, işte normal işlerle falan uğraş falan gibi böyle etraftan
Ya tabii inanmayan o kadar çok insan vardı ki abi. Tabii dalga geçen çok vardı yani.
eleştirenler olur mu? Başardıktan sonra ne oldu?
Şimdi gurur duyuyoruz diyorlar ama ben inanmıyorum. <laughs>
Kıskananlar oluyor mu seni böyle değişik kesimlerden?
Ya abi fesat insan her yerde var.
Evet.
Benim çevremde de var.
Evet.
Oluyordur muhakkak kıskanan yani. Ama benim haberim yok tabii.
Tabii. <laughs> Yaşadığın böyle ya bunu hayatımdan çıkarmak istiyorum dediğin, anımsamak istemediğin, hatırlamak istemediğin kötü bir olay var mı?
Öyle bir olay yok abi ya. Çok şükür olmadı yani.
Peki Müslüm Gürses'le ilgili bir hayranlığın var, onu biliyoruz.
Hı hı.
Rica etsek böyle Müslüm Gürses'ten en sevdiğin şarkının bir nakaratını söyler misin bize? Çok söyledin tabii yarışmalarda ama.
Aynen. Müslüm Baba'dan ne söyleyebiliriz?
Mesela şey olabilir, Unutamadım olabilir ya da Hasret Rüzgarları olabilir, Nereden Sevdiğim O Zalimi olabilir ya da ne bileyim Vefasız olabilir ya da bilmiyorum yani şey olabilir, Paramparça olabilir. Benim aklıma ya Müslüm Gürses şarkıları düşünebiliyor musun? Ne kadar çok şarkı var.
Aynen. Aynen abi. Ama
Esrarlı Gözler. <laughs> Mesela enteresan bir şarkıdır o da.
şu an böyle pat diye söyleyince abi hiç aynen ufkum kapandı yani.
Aklına gel. Türkiye'deki müzik endüstrisinin, müzik sektörünün nereye gittiğini nasıl yorumluyorsun? Nereye gidiyor sence?
Yani çok çeşitli tarzlar çıktı ortaya.
Hı hı.
Ama ben hani yani Türkiye'yi değerlendirdiğimiz için Türk insanının artık bazı şeylerden sıkıldığına inanıyorum abi. Özellikle mesela bu çok başarılı genç rapçi arkadaşlarımız var mesela. Bütün mesela projelerinde başarılılar ama bazı işlere bakıyorum. Yani sadece marka ismi sayıyorlar. Ben bundan hoşnut değilim. Artık milletimizin de pek hoşnut olmadığını düşünüyorum. Yani eskiye bir özlem olduğunu düşünüyorum yani. Gerçek şarkılara ihtiyaç olduğunu düşünüyorum yani.
Çok güzel bir konuya değindi. Mesela sinkaflı sözler var ya da dediğin gibi markalar var.
Hı hı. Aynen.
Şimdi adam diyor ki ya bizim şarkımızı neden çalmıyorsun radyoda, televizyonda diyorlar. Biz de diyoruz ki ya bir, sinkaflı sözler RTÜK nedeniyle zaten yayınlanmıyor. Bizde kendi RTÜK'ümüzde var.
Evet.
Yani kendi içimizde de bu tür şarkıları yayınlamıyoruz. Markalar olduğu zaman zaten yayınlayamıyoruz. Onlar olmadan şarkı tutamıyormuş gibi bir hava var. Sen bunu söylemeye çalışıyorsun.
Evet.
Normal sözlerle de şarkı tutuldu, sevildi. İşte Semicenk'in şarkıları diyelim yani.
Aynen. Ya sadece ben de benim haricimde birçok örnek var abi ya.
Aynen. Evet. Hiç tahammül edemediğin bir şey var mı hayatta?
Memnuniyetsiz insanlara tahammül edemiyorum. Şükretmeyen insanlara tahammül edemiyorum yani.
Evet. Sen her dönemde şükrettin mi haline?
Yani ettim. Evet.
Peki bir şarkının tutmasıyla ilgili bir formül var mı ve bu formül üzerinden mi bu şarkıları yapıyorsun?
Abi şöyle tabii ki her işin bir matematiği vardır yani.
Hı.
Benim işimin de bir matematiği var. Çünkü ihtiyaç olmayan bir şey başarılı olamaz zaten. Bir şeye ihtiyaç varsa sen de bunu karşılayabiliyorsan Demek ki başarılısındır yani.
Reklam.
Havalar bir anda soğudu, fark ettiniz mi? Tişörtle gezme dönemini kapatmış bulunmaktayız. Lütfen kışlık kombinlerinizi hazırlayın. Aa, bu arada kombin demişken bahsetmek istediğim bir konu var. Türkiye'nin sneaker ve spor giyim markası InStreet'te dünyaca ünlü markalar, birbirinden güzel modeller şimdi avantajlı fiyatlarla sizleri bekliyor. Ben sokakta tarzımı 4 mevsim yansıtmak istiyorum diyorsanız InStreet mağazalarına ya da www.instreet.com.tr adresine ya da InStreet mobil uygulamasına göz atmalısınız. Çünkü sokağın en sevilen markaları, onlarca ünlü markanın yüzlerce modeli InStreet'te sizleri bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın.
Reklam.
Senin bir formülün var mı?
Tabii ki de var.
Bana da söyler misin? Ben de deneyeceğim.
Abi bu şey değil ya. Formül var ama yazamıyorum bunu yani.
He, o zaman sana düet teklif ediyorum.
Tamam yapalım.
Kabul ediyorsun.
Tabii.
Tamam, süper. Bak bir şey benden para isteme ama.
Yok abi ne parası.
Tamam. Sesimin güzel olduğunu anladı Semicenk.
Biz kimseden para istemedik abi biz yani.
Yok canım, tabii ki bundan sonraki süreçte sen de bir üretensin. Her üreten, beste yapan insanlar gibi bir şarkı istenildiğinde bir ücreti olacak. Her şeyin bir karşılığı var.
Ya tabii.
Hayatta karşılıksız bir şey yoktur.
Evet.
Bazen karşılıksız olan şeyler vardır. O insanın gönlünden geçer. Müzik sektörüne girdiğinde hayal kırıklıkların oldu mu?
Çok oldu. Yani şu an bu dönemde değil ama eskiden çok oldu abi.
En başta.
Çok umudum kırıldı. Çok hevesim kırıldı.
Hiç oturup ağladığın oldu mu? Üzüldüğün?
Ya ağladım değil ama hani gözümün dolduğu çok olmuştur yani. Ağlamamaya çalıştığım çok olmuştur yani.
Evet.
Ama ya hep yeniden başladım. Tam küseceğim derken tam artık yeter olmuyor bırakıyorum derken tekrar başladım yani.
Gerçekten başarıyla başarısızlık arasında, yani başarmakla başaramamak arasında keskin bir çizgi var değil mi? Ya çok ince bir çizgi var.
Kesinlikle. Aynen abi.
Yani düşünebiliyor musunuz? O Ses Türkiye'de yarı finale kalıyor. Gerçi Hadise de söylüyor yani sen diyor çok başarılı olacaksın ama yani bunu başaramayanlar da çok. Başaranlar aslında çok az. Dolayısıyla burada bir şans mı desek, kader mi desek bir şey de var yani değil mi?
Tabii yani şans faktörü kader de çok önemli yani.
Yani
Hani bir şey olacaksa Allah nasip ediyor zaten bir şekilde.
kesinlikle. Kesinlikle. Buna da ben inanıyorum aynı zamanda arkadaşlar.
Ben de.
Şimdi dönüm noktasını sorduk, onu sorduk, bunu sorduk. Müslüm Gürses'ten başka mesela bir idolün var mı? Yabancı şarkıcı da olabilir, artist olabilir, oyuncu olabilir ya da bir siyasetçi olabilir, başka bir şey olabilir.
Muhammed Ali var ve Marlon Brando var.
Evet.
Esinlendiğim, örnek aldığım insanların karakter olarak.
Evet.
Çok severim yani.
Muhammed Ali dünyaya adını duyurmuş boksörlerden ve Marlon Brando enteresan, mesela Mel Gibson enteresan oyuncular falan acayip yani, evet, dünya sinemasına adını kazdırmış isimler.
Aynen. Evet.
Ya şey düşünüyor musun? Çok büyük stadyum konserleri vermeyi falan hayal ediyor musun?
Tabii ki.
Yani ülkemizde mesela Super Bowl gibi bu hani maç aralarındaki o büyük starların yaptığı şov gibi şovlar yok. Bunlar mesela yapılmıyor.
Evet.
Hiç düşünüyor musun? Ya bir gün bunları yapmak lazım bu ülkede falan diye.
Kesinlikle.
Böyle hayallerin var mı?
Tabii ki de var abi.
Ha bu arada müzik senin için bir meslek mi? Bir tutku mu?
Müzik benim için tutku, meslek, şu an her şey yani abi.
Hayatının en büyük tutkusu.
Kesinlikle.
Her şey bir yana, müzik bir yana.
Tabii.
Peki birisi çıkıp dese ki 50 milyon dolar veriyoruz müziği bırak dese bırakır mısın?
Öyle yaşayamam ki yani. <laughs> Çok güzel bir teklif. Düşünürüm ama yani şey olmaz abi, yaşayamazsın yani öyle.
Evet. Doğru söylüyorsun. Yani bir sürü insan hayatta meslekleriyle var oluyorlar. Yani para, pul, her şey şöhret oluyor ama insan diyor ki yani ben işimi yapmam lazım diyor.
Yani keyif almayacağım ki zaten ondan.
Evet. Doğru söylüyorsun. Müziğine karışanlar oluyor mu yoksa tamamen sen mi o stratejiyi belirliyorsun?
Şöyle çok nadiren abi. Çok nadiren eksik olan bir yer varsa hani bunu tartışırız. Duruma göre düzeltiriz ama şu ana kadar hiç öyle bir şey olmadı yani.
Bir sürü düet yaptın.
Evet.
Adın bir süre sonra düetisyene çıkmasın. Bundan sonra da düetler yapacak mısın?
Yani şu an ara verdik abi biliyorsun.
Hı.
Hani EP'mizde düet yok. Önceki şarkımızda yok.
Evet.
Ya bundan sonra da bir süre düet yapmayı düşünmüyoruz zaten. Tabii olası durumlar değerlendirilebilir. Yani özel isimler olursa
Tamamen diyorsun. Mesela Ajda Pekkan'la yapar mısın?
kesinlikle yaparım.
Sagopa'yı herkes biliyor.
Aynen.
Hadiseden bir düet teklifi geldi mi?
Yok.
Gelmedi.
Yok.
Gelse yapar mısın?
Ya tabii iş güzel olduktan sonra neden yapılmasın abi?
Evet. Bundan sonraki süreçte nasıl bir planın var? Uzun vadeli bir plan mı yaptın yoksa anlık mı yapıyorsun bu planları? Mesela 7 şarkılık bir albüm çıkaracaktın. 3 şarkı çıkardın.
Hı hı.
Diğer 4 şarkıyı başkalarına vermeye karar verdin filan gibi yani. Bundan sonra ne bekliyor hayranları, müzikseverleri?
Abi şu an birazcık daha yavaşlama dönemine geçmeyi düşünüyoruz. Çünkü çok fazla iş sunduk piyasaya. Birazcık da dinlenelim, daha çok yoğunlaşıp bekleyelim, sonra sunuma devam edelim diye düşünüyoruz. Çünkü insanlar bir yaptığımız işleri sindirsinler, keyfini çıkarsınlar.
Evet.
Ondan sonra devam edeceğiz yani.
Tabii dile kolay değil. Biz bu programı çekerken 3 tane şarkı çıkardılar. 3 şarkı çıkardılar ve hangi birini çalacağız diye şaşırdık. Yani hangi yüzüne konuşacağım enteresan bir söz biliyor musun?
Evet.
Herkesin bir iki yüzü olduğunu mu düşündün bu şarkı yazarken? Ne düşündün?
Ya tabii abi bunu direkt iki yüzlü insanlara yazdık yani.
Seni üzen, seni kıran birisine hiç şarkı yaptın mı? Ya da platonik bir aşkın vardı da ona bir şarkı yaptın mı? Aşk acısı çektin de ona bir şarkı yaptın mı?
Tabii ya bir de abi şöyle benim şarkılarımda hani kliplerde şimdi hep bir ilişkiyi meç ediyoruz ama illa bu bunun için dinlenmemeli. Yani hangi yüzüne konuşacağım sadece sevgiliye söylenen bir söz değil.
Hı hı.
Yani birçok hayatındaki insana bunu söyleyebilirsin. Birçok kişiden yanlış görebilirsin çünkü yani.
Okuldaki arkadaşın olur, mahalledeki, meslek hayatındaki arkadaşların olur.
Tabii tabii çok değer verdiğin. Aynen. Aynen.
Evet, yani genel geçer şeyler yapmaya çalışıyorum diyorsun.
Kesinlikle.
Onu anladım. Şöhret insanı değiştiriyor bir süre sonra.
Hı hı.
Mesela biz bu programı yaptık. Acaba diyorum 2 sene sonra seninle konuşurken şunu düşünüyorum. Semicenk yolda görse bizi tanır mı?
Ya abi estağfurullah tanırız tabii ya.
Gerçekten bunu düşündüm ben.
Biz öyle insanlar değiliz abi ya.
Alo kim? Kadir Çetin. La bu 2 sene önce bir sohbet yap yeter kardeş.
Yok canım.
2 sene sonra görüşelim falan.
Abi karşılıklı gönül bağımız olan insanları asla unutmayız yani.
Sağ ol canım kardeşim benim, canım arkadaşım. Peki yani şöhret seni şu ana kadar değiştirdi mi? Sen
Yok, karakter olarak hiçbir şey değiştirmedi abi bende.
hayatında bir şey değiştirdi mi?
Ya belirli standartlara hani ulaştık ama öyle Bir şeyimiz yok tabii yani.
Semicenk, samimi bir şey soracağım. Bu şöhretle beraber, bu başarıyla beraber maddiyat da düzeldi.
Tabii.
Eski hayatına baktığında maddiyatın iyi olması, yani parayı düşünmeden bir hayat yaşamak nasıl bir duygu?
Ya sadece abi maddi olarak kafan rahatlıyor yani.
Evet.
Çünkü hayatta üç şeyi bir arada tutmak zor. Bunu Samsun abi de her zaman söylüyor. Para, sağlık, huzur. Ya bu üçü bir arada oldu mu zaten tamam, mükemmel bir hayat yaşıyorsun demektir ama üçü bir arada çok zor duruyor yani abi.
Peki aşırı ilgi seni bazen şaşırtıyor mu? Yani mesela konsere çıkıyorsun, insanlar şarkılarını söylüyor, imza istiyorlar, yolda fotoğraf çektiriyorlar filan. Tabii ki özlediğim, beklediğim, hayalini kurduğun bir şeydi bu, biliyorum ama bu kadar olması seni şaşırtıyor mu?
Ya bazen şaşırtıyor abi, evet. Bazen unutuyorum yani <laughs> ne olduğunu. Bir anda karşılaşınca çok şaşırıyorum. Ne oluyor diyorum yani kendi kendime.
Mesela bir yerde otururken birileri sana baktığı zaman diyor musun? Hayırdır ne bakıyorsun filan diyor musun?
Evet, bunu çok yaşadım bu arada.
<laughs> Anlasana, öyle bir hikaye var mı hiç?
Ya abi bir gün okulda oldu bu. Ders arasında dışarıda duruyorum hava alırken. Herifin biri bana uzaktan böyle bakıyor ama normal bir bakma değil yani.
Evet.
Hani bir şey dedi diyecek bana. Ben dedim ne oldu oğlum dedim, niye bakıyorsun diye. Yani sabahtan beri dedim beni izliyorsun.
<laughs>
Adam meğerse beni tanımaya çalışıyormuş. O sıra Düşer Aklıma yeni çıkmıştı.
Evet. Evet.
Hani o mu değil mi acaba diye düşünürken ben yanlış anladım olayı.
Evet.
Onu kestiremedim yani.
Sonra tabii
Sonra tabii özür diledim. Dedim kusura bakma ben yanlış anladım.
ya o Düşer Aklıma'daki böyle kağıt toplayan birisini canlandırıyordun.
Hı hı.
O klibin hikayesini de bir anlatırsan, hani böyle sona geldik yavaş yavaş. Merak ettim yani, ne anlatmak istedin orada? Oraya mı dikkat çekmek istedin? Başka bir şey mi oldu? Ne oldu yani?
Yani aslında klibin teması şu: ne kadar kötü durumda olursan ol her zaman bir hayalin bulunsun. Ne kadar manevi olarak kötü hissetsen de bir şeyleri başaracağına inanmalısın yani. Klibin teması buydu.
Anladım. Oyuncu olmayı, bir dizide oynamayı ya da bir film çekmeyi düşünüyor musun?
Yani oyuncu olmak çok başka bir şey ama hani bunun eğitimini almayı çok isterim.
Hı hı.
Bununla ilgili de bir şey yapmayı isterim tabii ki de yani.
Evet.
Çünkü bu da çok değerli bir şey yani.
Çok. Çünkü öyle bir proporsiyon mu deniyordu? Yani öyle bir şeyim var, duruşum var. Semicenk, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki varsın.
Eyvallah siz de.
Son soru, bak yeni geldi aklıma. Neden Semicenk olmuş diye soruyorlar. Yani bunu kim buldu? Gayet de güzel bu arada.
Abi şöyle, benim Instagram kullanıcı adım Semicenk'ti zaten her zaman. Semi benim göbek adım. Sahne mahlası olarak bunu şirketim tarafından ortak bir karar alıp dedik ki Semi Cenk'i kullanalım.
Süper.
Bu şekilde yani. Ekstrem özel bir hikayesi yok yani.
Süper. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Evet arkadaşlar, Semicenk'e çok teşekkür ediyoruz. Bir başka hikayede tekrar buluşmak üzere. Takip edin, beğenin, güzel şeyler yazın. Ne diyelim yani.
Podcast dinle.